iki wonluk item bulamayınca aradan birazcık zaman geçti. Ee, şöyle premium dükkanı açalım. Ee, çok güzel bir satışımız var. yedi won üç yüz yirmi altı emlik e, total bir satışımız var. Şu parayı ilk olarak alalım. Bagjanamu sunucusunda kırk beş günde sadece ticaret yaparak Hidra keseceğimiz serinin yedinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bir önceki videoya desteklerinizden ötürü teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Her gün bir tane video için seriye destek olmak için takip edip beğeni atmayı unutmayın dedikten sonra hadi videoya devam edelim. Hemen yanımdaki pazarda bir tane e, şöyle abonos küpe var. Abonos küpede iki kat eşya düşürme var. Şunu alacağım ben. yedi buçuk won'dan ben pazara dokuz otuz beşten şöyle attım gitti. Bu satılır. Şimdi gelelim nelerimiz satıldı. E, koymuş olduğumuz tekli neydi? Kutsama kürelerimiz satıldı. Yine aynı şekilde ben burayı bir, hatta ben şu pazarı ben bir daha tekrar düzenleyeyim. Onun üzerine tekrardan konuşalım. Pazarımı da ayarladım. İlhamları koydum. Aynı şekilde kutsama kürelerinde. Kutsama kürelerinden bir tane onlu ekledik. Ustanın ilhamları eksikti. Buraya bir daha tekrardan doldurdum. Biraz bu zor satılır ama bakalım zamanla toplu bir şekilde alan olursa toplu da satılabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Dediğim gibi abonos küpeyi attık buraya. Bu küpeden bir won seksen emlik kar bekliyorum. Şurada bizim envanter genişletmeler çok fazla bekletti. Bunlar birazcık beni yordu. Şöyle alayım bunları geri. Tekli tekli koyabilirim ya da şimdilik eğer biraz daha şu envanter genişletmeler satılmazsa tekli tekli satacağım. Daha fazla bekletmenin anlamı yok. Şu örsler de aynı şekilde. Örsler de satılmadı. Bakır kolyelerden ümitliyim. Satılır. Satılır ya. Neyse. Cebimde bulunan dört yüz emi bir harcayayım. Bakalım item var mı? Ne var ne yok. on bir M'den bir tane zen fasulyesi. Sunziler iki M'ye kadar düşmüş. Madem düştüyse bunları alalım. Sadece iki M olanları şöyle aldım. Geri kalanları dursun. Bu fiyata düştüklerine göre daha da dibe doğru düşerler. Biz de o dipten e, toparlarız. Dipten toparladıkça e, karımıza kar koyarız. Şimdi satmayız da yükseldiği zaman satarız. Acelesi yok. İkinci envanterde beklesin. Zaten seri bir şekilde gidiyorlar. Profesyonelin ilhamı bu fiyatlarda. Oy, ver babacım, ver ver. Bunları alalım. Hatta bu almadan önce bir şu arkadaşın pazarına gitmek istiyorum. beş M olanı da alalım. Bunun pazarına gidelim. Arkadaşın pazarına geldim de bir şey bulamadım. Almış olduğumuz Zeni ve profesyonelin ilhamını pazara ekledim. Young Won'a dedim şöyle bir won dönüştürdüm. Yetiyor mu? Yetiyor. Böyle bir tane cennet bilezik alacağım. on şimşek on şeytanı var. Şöyle alalım. Bu bilezikten zarar edebilirim. Bile bile bu bileziği aldım. Çünkü e, bunun da piyasasını öğrenmem lazım. Pazarcı dediğim bütün her şeye hakim olması lazım. Pahalı mı aldım, uyguna mı aldım bilmiyorum ama bir diğer muadilleri dört won'dan başlıyor. elli M'lik kar yeriz diye düşünüyorum bu bilezikte. Hatta üç M E, kırk yedi M. Evet. Bakalım bir satılsın. Duruma göre tekrardan konuşuruz. E, satış hızı nasıl? Nedir ne değildir tam bilmiyorum. Zarar edersek de canımız sağ olsun. Problem değil. Dediğim gibi fiyat aralıklarını öğrenmem lazım. Daha yüksek seviyelerin satış fiyatlarını doğru düzgün bilmiyorum. Paramız da o kadar yüksek değil. Deneyemiyoruz yani. elli M'lik satışımız da var. Ne koymuştum buralara ben? Vallahi hatırlayamadım ya. Neyse parayı alalım <laughs> üzerimize. yüz otuz sekiz M'lik bir şey bulursam kayda gireceğim. dört M'den bir tane Woozy. iki buçuk M'de bulunan şu Sunzi'lerin hepsini satın alacağım şimdi. Pazarımızda yeri açıldıkça bunları yavaş yavaş eklerim. Arka sayfaya koyarım, ikinci sayfaya. İkinci sayfada dursun. beş M'den aşağı satmam ben bunları. Nasıl çırağın ilhamlarını sattıysak bunları da satarız. Hepsini de aldım. Son bir tane kaldı. O kalsın. Piyasa düştükçe toparlarız. O en sevdiğim çırağın ilhamları. sekiz yüz K'ya düşmüş. Toparlarım. Alırım. Yeriz. Depoya kaldırdım çırağın ilhamlarını. Aynı zamanda Sunzi'leri de. Birazcık da envanterimde var ikinci sayfada. Onlar da kalsın. E, satıldıkça buradan envanterimden ekleyeceğim. Yine dediğim gibi satıldıkça buradan da depodan da alacağız. Buradan da koyacağız. Son kaldı otuz üç M. Onda da bir şey bulacağımı zannetmiyorum. Bulursam da bakalım duruma göre. İşten eve geldik. Geçen sefer otuz maili de bir item bulamadım. Şimdi bakalım pazarımızda ne kadar satış var. Satış olmuş mu olmamış mı? Duruma göre hareket edeceğiz. Pazarımızda da on iki won dört yüz M'lik bir satış var. Almış olduğumuz ayakkabı ve küpe. Burada en büyük parayı getirenlerden. Profesyonel vardı burada hatırladığım kadarıyla. Şu envanter genişletmeler gitmemiş. Bunları ben tekli tekli kurayım pazara da öyle bari satılım gitsin. Daha fazla bekletmenin anlamı yok. Ee, bir yandan vakit geçiyor. Şu beklemiş, şu bilezik bekliyor. Neyse ben şu C H bire geçeyim de. Pazarı düzenledim. Envanter genişletmeleri tekli bir şekilde yirmi beş M'den koydum pazara. Son zilleri attık. Çırağın ilhamları burada. Kutsama küreleri onlu bir şekilde bir tane daha ekledim. Ustanın ilhamı da burada. E, bakır kolyeyi üç won'a, bu dört won'dan dursun bakalım. İtemi alırken demiştim zaten piyasasını bilmiyorum ama denemek istediğimi söylemiştim. En kötü iki gün daha beklerim, bir iki günde. Satamazsak üç won'a e, tekrardan veya üç buçuk won'a tekrardan koyarım. Kar zarar oranına göre satarız bunu. Şu envanter genişletmeni üç won burada beklettik yani iki gün. E, satılmadı. Biraz uzun oldu. Önemli değil. Şu an cebimizde on altı won var. on altı won'la bakalım item bulabilirsek bir kayda gireyim. Hemen geliyorum. Şurada ufak bir karımız var. altmış M'lik gaya kesesi var. Bunu satın alacağım. yetmiş beşe atalım, hemen hızlı bir şekilde satılsın. on beş M'lik bir karımız olur buradan. Şöyle hızlısından attım pazara gaya kesesini. Şöyle de açalım. dört won'dan şöyle bir tane kalkan almak istiyorum. on ölümsüz sersemlikli almak istiyorum dedim de direkt aldım. Çok fazla bir item bulamıyorum. Kolye, ayakkabı, kask, zırh, hepsine bakıyorum, bir şey bulamıyorum. Anlamadığım şekilde şu son zamanlarda sanki bir item kıtlığı var gibi. Bu itemi de sırf sadece on ölümsüz ve serseminden dolayı aldım.
Yanında da çıtırlık bir çevikliği var da işte yalandan. Pahalıya aldığımın farkındayım ama piyasada yok. Piyasada herhangi bir item yok. Bagjanamu'nun piyasasını anlamak birazcık şu an bugünlerde birazcık zorlaştı. Pazara da bunu e, dört altmış beşten ekledim. Böyle dursun. Fazla bir kar istemiyorum. altmış beş mi? dört won'dan aldık. yüz kırk sekiz emlikte total bir satışımız var. Envanter genişletmeleri koymuştuk. üç tane. Oradan geliyor. Bir de ayrıyetten gaya kesesi vardı. Heh, oradan geliyor. Parayı alalım üzerimize. Devam edelim. on tane gece cedidi iki won'dan satılıyor. Şöyle alacağım. on tanesini iki nokta kırk dokuzdan, tanesini de yirmi beş yerinden attım pazara. yüz elli beş m'likte satışımız olmuş. Envanter genişletmelerden geliyor. Şöyle parayı alalım. Çok fazla item bulamıyorum. Bulamadığımdan <laughs> dolayı da kıtlık var yani. Böyle itemlere bakınıyoruz işte. beş kritik, üç delicili bir tane şöyle gümüş kolye var. üç won'dan. Bir de iki won'dan buldum bir tane. Şöyle e, dümdüz beş kritiği var. Bunu da alacağım. Dümdüz beş kritiği attım ama eklesin. Bu diğer almış olduğumuz beş kritik bin beş yüz E P'liyi de üç won doksan yedi M'den attım pazara. Bekliyoruz. Ork dişini şöyle verelim. yedi tane kaldı. At seviyesinde bu arada dördüncü seviyeye getirdik. Ama bugünlük bununla işimiz bitti. Şöyle bir tane sis jediti alacağım. altı tamlıklı. bir won'dan aldım. Normalde artı dörtleri herhangi bir şekilde artmayanları görmüş olduğunuz fiyatlardan satılıyor. Ama dümdüz artı dört altı tamlıklısı ise dört won'dan satılıyor. Dümdüz o da. E, bu da değişmeli. İtemin piyasası ile ilgili herhangi bir şey bilmiyorum. Bilmemekle birlikte aldım. Denemek istiyorum. Ama sadece bu itemlerde tek bildiğim şey tamlıkları artı bir olarak. Yani mesela şu an beş tamlık veriyorsa yanında artı bir daha, yani altı tamlık olarak da verebiliyor. Demek istediğim husus şu. Ben dört won'a pazara atacağım. bir won'dan aldık. dört won'a atıyoruz. Tamam, şimdi bir de artı beşlerine bakayım. Eğer durum öyleyse tam manasıyla iyi ki bir şey daha alırız bunlardan. Şöyle ben dört won'a atayım pazara. Gider mi gitmez mi tam emin değilim. Hakim değilim. E, üç won'a düşeriz. iki won'a düşeriz. Ama minimum bundan bir won yeriz diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Bu arada direkt üç won'a düşürdüm. Yani şimdi diğer kolyeleri de var. Resmi işe yarar, vit mi işe yarar onu da bilmiyorum. E, bilmediğim iteme girdik bakalım. Neyse kalsın böyle. Şimdi şöyle bir de kurbağa balığı alacağım. Almamdaki hususlardan bir tanesi yangımızı won'a dönüştürelim. Şart yani. Şimdi buradaki üç iki yüzleri de alacağım. Burada bir taneyi de alayım. Tamam. otuzla da böyle otuz tanesinde bir won'u attık. yirmi üç emlik satış da şeyden geliyor. Çırağın ilhamlarından geliyor. E, dört maya çıkardım. üç yedi yüz elliden koymuştuk. Oradan geliyor. Böyle alalım. Eklemeleri yaptım yani bu arada. Buraya da ekledim. Satılır diye. Biz satacağız diye hemen kase atmışlar. Ben bunları toparlayayım efendim müsaadenizle. Bunları toparlayacağım. Zaten satıyoruz bunları. Çok fazla var ama alacağım. bire üç katı alıyorum. Evet farkındayım. Çok fazla aynı itemler üzerinde gidiyoruz ama Ne yapayım be abi, gözünü seveyim. İtem bulamıyorum. İtem bulamadığım için de böyle bu itemlere yöneliyoruz işte. Ama sonuç olarak satıyor muyuz? Satıyoruz. Yüksek wonlara çıkabilmek için bunları yapmak zorundayız. Piyasada da doğru düzgün item yok. Bir yandan arkadan da hani şeyleri öğrenmeye çalışıyorum. İtem piyasalarını kovalıyorum. Bakıyorum arkada gözlem yapıyorum ama işte yok baba. Bayağı da aldım. Envanteri doldurdum. Sonra gittim pazarı da doldurdum. Almış olduğumuz gece ceditleri satıldı. Şu parayı bir üzerime alacağım. Sonra şuradan altın bezeli ayakkabıyı satın aldım. Bir K P beş kritiği var. üç won kırk dört M'ye de pazara attım. Aldığımız fiyat da pahalı. Satacağımız fiyat da çok fazla şey değil. Yani bugün çok değişik bir al sattı ya. Anlayamadım bugünü. Neyse şu beş yüz M'yi de harcayalım da kapatalım. Risk alıp e, Young Won'a dönüştürdüm. on beş M'de oraya verdim. beş won'a bu kaskı aldık. Artı dört aldık ama e, hatta pahalı da aldığımı da düşünüyorum. Normalde bu kaskın ederi piyasa altı olarak almaya kalkışsak üç buçuk won, üç yirmi beş o civarı alınır. Veyahut üç won'dan da alınır bu kask. Ama piyasada maalesef yok. Ben bu kaskı altı won'a atacağım. Şimşek şeytanlı. seksen beş M getirisi olacağını düşünüyorum. Bakalım. Yani çok fazla item maalesef yok. Sebebi de kralı yakala etkinliği var. Bundan dolayı da herkes karakterlerini maplere bırakıyor. Bu sebepten ötürü de herhangi bir şey item bulunmuyor. İtemler çekildi piyasadan. Neyse, sağlık olsun. İtem yok. Para yok. E var olan parayla da item bulamıyorum şu an. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Takip edip beğeni attıysan hadi gittim ben. Kendine çok iyi bak. Esenliklerle kal.